Fakir bir adam bir otele girer ve orada duran garsona "Çok açım" der. Cebindeki birkaç bozuk parayı göstererek sorar, "Bu birkaç paraya karşılık bana biraz yemek verebilir misiniz?" Garson kadının içi acır ve "Evet, elbette, sana yemek vereceğiz" der. Tam o sırada otel müdürü gelir ve sorar, "Burada neler oluyor?" Garson cevap verir, "Bu adam yemek yemek için geldi." Kibirli müdür sert bir şekilde "Ne zamandan beri dilencileri burada doyuruyoruz?" der. Fakir adam elindeki birkaç parayı müdüre göstererek "Param var" der. Ancak kibirli müdür adamın elindeki paraları yere vurur ve "Defol git buradan" diye bağırır. Fakir adam çaresizce oradan ayrılır. Daha sonra müdür iyi kalpli garsona dönerek "Bir daha burada fakirlere ya da dilencilere acımaya kalkarsan seni kovarım, anladın mı?" der. Garson sessiz kalır ve oradan ayrılır. Ertesi gün iyi kalpli garson otelde kalan artan yemekleri toplamaktadır. Kibirli müdür onu görür ve sorar, "Ne yapıyorsun?" Garson cevap verir, "Bu yemekler artmıştı. Dışarıdaki fakirlere vermek için topluyordum." Bunu duyan müdür yemekleri alır ve doğrudan çöpe atarak "Bu yemeklerin yeri burası. Anladın mı? Kendini çok mu merhametli sanıyorsun? Defol git" der. Garson sessizce oradan ayrılır. Ertesi gün garson artan yemekleri gizlice bir kaba koyar ve götürmek üzereyken müdür sorar, "Bu nedir?" Garson sakin bir şekilde "Çöp, atmaya gidiyorum" der. Müdür kontrol eder ve "Peki, gidebilirsin" der. Ama gerçekte kapta çöp yoktur, yemek vardır. Garson doğruca fakir adamı aramaya gider. Adam bir çöp kutusunda yemek ararken garson onu çağırır ve yemeği verir. Adam çok açtır ve hızlıca yemeye başlar. Defalarca teşekkür eder. Garson ona "Artık endişelenme, sana her gün yemek getireceğim" der ve ayrılır. Ertesi gün yine ona yemek getirir. Bu sırada bir kadın onları gizlice videoya çeker. Bu iyiliği gören fakir adam gözyaşlarına boğulur. Bir sonraki gün garson otelde oturmuş hesapları kontrol ederken kibirli müdür gelir ve o videoyu göstererek "Sana fakirlere yemek vermeni yasaklamıştım. Nasıl olur da yine o adama yemek verirsin?" der ve garsonu kovar. Kısa bir süre sonra otel sahibi gelir. Müdür onu karşılar. Otel sahibi hemen sorar, "İyi kalpli garson bugün neden yok?" Müdür "Onu kovdum" der. Otel sahibi sinirlenir ve "Kim kalır kim gider buna karar vermek benim görevim. Sen kimsin onu kovuyorsun?" der. Müdür boğazını temizleyerek "İşine dikkat etmiyordu. O yüzden kovdum" diye cevap verir. Bunun üzerine otel sahibi şöyle der. "Aslında işine dikkat etmeyen sensin. Onu fakirlere merhamet gösterdiği için kovduğunu biliyorum. Ve o fakir adam sizi test etmek için benim gönderdiğim kişiydi. Otele gelen fakir müşterilere nasıl davrandığınızı görmek istedim." Ve devam eder, "Kibirli ve merhametsiz insanlara otelimde yer yok." Bunun üzerine kibirli müdürü kovar. Ardından iyi kalpli garsonu yanına çağırır ve onun iyiliği ve insanlığı sayesinde onu otel müdürü yapar. Gerçekten de doğrudur. İyilik yapan iyilik bulur. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.